Keşke zengin olsam. Her günüm daha rahat olur. Her gece güzel yemeklerle beslenip eğleniriz. Her yere seyahat edebilir ve özgür bir hayata geçeriz. Bu, en büyük yaşam hedefidir. Allah, şükreden zenginleri sever. Yoksul yaşamak, her şeyin eksik, sıkıntılı, çaresiz ve rahatsız olması demek. Düzgün bir yaşam hayal edilemez. Sonunda zengin adam ve yoksul Lazar'ın ikisi de öldüler. Ölüler diyarında ıstırap çeken zengin adam, başını kaldırıp uzakta İbrahim'i ve onun yanında Lazar'ı gördü. "Ey babamız İbrahim, acı bana," diye seslendi. "Lazar'ı gönder de parmağının ucunu suya batırıp dilimi serinletsin. Bu alevlerin içinde azap çekiyorum."
İbrahim, oğlum, dedi, yaşamın boyunca senin iyilik payını, Lazar'ın da kötülük payını aldığını unutma. Şimdi ise o burada teselli ediliyor, sen de azap çekiyorsun. Üstelik, aramıza öyle bir uçurum kondu ki, ne buradan size gelmek isteyenler gelebilir, ne de oradan kimse bize gelebilir. Zengin adam şöyle dedi, öyleyse baba, sana rica ederim, Lazar'ı babamın evine gönder. Çünkü 5 kardeşim var, Lazar onları uyarsın ki, onlar da bu ıstırap yerine düşmesinler. İbrahim, onlarda Musa'nın ve peygamberlerin sözleri var, onları dinlesinler, dedi. Zengin adam, hayır, İbrahim baba, dinlemezler, dedi. Ancak ölüler arasından biri onlara giderse, tövbe ederler. İbrahim ona, eğer Musa ile peygamberleri dinlemezlerse, ölüler arasından biri dirilse bile ikna olmazlar, dedi.
O halde zengin olmak kötü mü? Zenginlik, parayı putlaştırmanın cazibesine yol açabilir.
Ve para tutkusu olur ve ruhsal bir tehlike durumuna düşürür. Hiç kimse zenginliğin sınırlı olduğunu söyleyemez. İsa, bir kişinin sonunda birini sevip diğerini hor görmemesi için, hem Tanrı'ya hem de paraya hizmet edemeyeceğini söyledi. Bir gün ölüm kapımızı çaldığında önemli olan tek bir şeyi unutmamalıyız. Tanrı bize sonsuz yaşam verdi ve bu yaşam İsa Mesih'tedir.